Bu dördüncü ders grubu. Ee, bu arada bu video film atölyeleri ders içerikleri planları ilk hafta yüklediğimden farklı. Bunu bu hafta tekrar yüklüyorum. Dersler buna göre ayrılmış durumda. Dördüncü ders grubundayız. Efektler ve birkaç tane ufak işlem. Ses ve görüntü klipleri arasında geçiş yapmak, geçiş efekti ayarlamak, ayarları silmekten başlayalım. Ee, şurada bir görüntü ve bir ses yapışmış durumda. Sesler kendilerine ait kliplerin. Bu doğrudan geçiş. Cut montaj denen doğrudan geçiş. Ee, geçiş efektlerine transition diyoruz. Şu efekt penceresinin içindeler. Video transition'ların içinde bir sürü gruplanmış transition var. Ee, çok da kullanılan bir şey değil bu arada. Yani özel bir anlamı yoksa kullanmanın gereği yok. Ee, Dissolve'un altında Cross Dissolve var. En çok kullanılanlardan biridir. Hangi transition istiyorsanız geçişin üzerine taşıyorsunuz şöyle ve bırakıyorsunuz. Bu kadar. Ee, geçişin başında ve sonunda yine kırmızı parantezi görüyoruz. Yine kırmızı parantezi görünce sol tuşa basılı tutup transition'ın süresini değiştirebilirsiniz. Daha erken başlasın, daha geç bitsin. Tabi transition'ın geçiş sürelerini değiştirirken klipte nerelere geldiğine dikkat edin. Transition'ı kaldırmak için seçip del yapabilirsiniz ya da sağ tıklayıp üzerine clear diyebilirsiniz. Efekt ekleme, efekt ayarları, efekt kopyalama, efekt sıralama, efektleri silme. Şimdi renklendirme ve bu arada sesteki transition da aynı şekilde audio transition'ların içinde şurada aynı yöntem geçerli. Efektlere gelelim. Video efektler, ses efektleri. Efekt ile ilgili genel işlemleri anlatacağım. Hani genelde ses ve renk, yani ses post prodüksiyonu ve renk görüntü post prodüksiyonu da kullanılan başka başka programlar var. Başka prosesler var. Ama Premiere'de de bunları bayağı işe yarayacak şekilde yapabiliyorsunuz. Ben yine kaba mantıklarını anlatayım. Ee, şuradaki efekt kontrol. Burada ne seçiliyse onu gösteriyordu. Hatırlayalım. Ee, hangi efekti eklemek istiyorsanız o efekti şuradan yazarak adını da bulabilirsiniz. O efekti arayıp buluyorsunuz. Brightness contrast diyelim. Şu seçiliyken çift tıklarsanız da üzerine gelir. Yapış hangi klip seçiliyse efekte tıkladığınız onun üzerine gidiyor çünkü. Ya da tutup sürükleyebilirsiniz. Brightness, brightness contrast efektimiz var artık bu klipte.
E, açıp ayarlarını buradan. Bu arada ayar değiştirirken e, imleç klibin üzerinde olsun ki burada görelim. Yani bu klipteki efekti ayarlarken imleç burada olursa buradaki görüntüyü göremezsiniz. Şöyle bir parlaklık arttıralım. Kontrast arttıralım. Biraz böyle abartı bir şeyler yapayım belli olsun diye. Kapattım. Başka parametreleri de var da şunlara çok emin değilim. Karıştırmayayım o yüzden. Bunda artık brightness, kontrast efektim var. Efekti ekledikten sonra şu başındaki F X ile geçici olarak görünmez yapabilirsiniz. Görünmez, görünür. Efekt o ayarlarıyla durur orada ama iptal edersiniz ya da aktif eder, pasif hale getirirsiniz ya da aktif hale getirebilirsiniz. Ee, ikinci bir efekt daha koyalım. Onu çift tıklayarak koyalım. Dediğim gibi seçili olan klibe geldi. Hemen brightness kontrastının altına geldi. Şöyle biraz lightness arttıralım. Satürasyonu da abartalım. Şöyle. İki tane efektimiz var artık. Yine geçici olarak görünmez ya da duyulmaz yapabilirsiniz. Bir tane daha efekt ekleyeyim. Bir şey göstermek istiyorum orada çünkü. Mesela Gamma Correction'dan. Bunlar genel olarak filminizin renkleriyle oynadığınız basit efektler. Şöyle bir gamma yapalım. Şimdi üç tane efektimiz var. Ee, sıralama neydi? Efekt ekleme, efekt ayarları, efekt kopyalama, efekt sıralama, efekt silme. Tamam. Bu e, klibe üç tane efekt ekledim ve ayarlarını yaptım. Bu efektlerin aynı ayarlarla diğer kliplerde olmasını istiyorum. O zaman o efektleri kontrole basılı tutup teker teker seçiyorum. Efektin klibin üzerinden kontrol C ile hafızaya alıyorum. Sonra gidip istediğim klibe klibi seçip kontrol V ile yapıştırdığımda aynı efektler aynı ayarlarla o kliplere de e, kopyalanır. Birden fazla efekti seçip kontrol V yaparsan hepsini o efektleri kopyalamış olursun. Efektleri kaldırmak dediğim gibi tek bir klipten seçip e, buradan e, teker teker silebilir. İşte sil, sağ tık clear ya da e, derle silebilirsiniz. Hmm, birden fazla klipten de seçebilirsiniz, silebilirsiniz. Şu ikisinden verdiğim efektleri silmek istiyorum. Seçili hale getirdim. Buradan yapamıyoruz. Seçtikten sonra üzerine sağ tıklayıp Remove Effects diyoruz. Ve oradan neyi kaldırmak istiyorum? Video efektleri kaldırmak istiyorum. OK diyorum. Bakın bütün o kliplerdeki video efektler gitti.
Ee, efektlerin sırasıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Brightness, Contrast, Color Balance, Gamma Correction. Aynı efektlerin değerleriyle oynamıyorum, sırasını değiştiriyorum. Tutup Gamma, Gamma Correction'ı en başa, sol tuşla tutup en başa taşıyorum. Bakın sonuç değişti. Yani efektlerinizin sırası değişirse sonuçlar da değişir. Bu çok önemli. Şu üç tane klibi aldım. Şuraya yapıştırdım. Başka bir şey anlatacağım. Ona hazırlık. Ee, efektleri unlink, gruplandırma, hızlandırma, yavaşlatma. Şu bölgesel render'ı ilk önce anlatayım. Şöyle yapalım. Dosyada güncel olsun. Bölgesel render'ı anlatayım. Daha önce anlattım bilmiyorum ama şimdi render işlemi export yaparken o render işlemi e, biz e, haşır neşir oluyoruz. Render bütün efektlerin işlenmesi demek. Şurada bir şey anlatacağım. Bakın şuralar sarılı, şuralar kırmızı. Sarı kısımlar o timeline'da video ve ses olduğunu ama herhangi bir efekt olmadığını gösterir. Kırmızı kısımsa size bir uyarıdır. Buraya efekt koydun diyor. Ve efektler zorlayıcıdır. Makineleri zorlar. Şimdi çözünürlük çok yüksekse biz şuradan çalışma çözünürlüğünü düşürüyorduk. Düşük çözünürlükte çalışıp e, işi bitiriyorduk. Export'a etkisi olmuyordu bunu. Bunun. <clears throat> Bir de bazen büyük efekt koyduğunuzda o kırmızı yerler takılabilir. Burada takılmayabilir. Çok da güçlendirmedik. Güçlü bir efekt değil aslında. Bunda takılmadı. Çünkü çok düşük çözünürlükte çalışıyorum. Diyelim ki full çalışıyorum ve efekti daha film bitmeden izlerken efekti görmek istiyorum. Bakın göstermiyor efekti. Gösteremiyor. Çünkü hem full çözünürlük görmek istiyorum emin olmak için, hem de efektleri görmek istiyorum. Sorun. O kırmızı o demek işte. Burası diyor çok yoğun burası. E, film bittiğinde nasıl göründüğünü sana gösteremeyebilirim diyor. E, <coughs> böylece bırakabilirsiniz kendinizden emin ol, kendinizden eminseniz export'ta bakarsınız. Ama bazen export saatler sürer. Bu riski almamak lazım. Bölgesel render yapabilirsiniz. Film bittiğinde burası nasıl görünecek emin olmak için. Şimdi bu versiyon farklı. Ee, okuldakinde şuradaki cetveli ayarlıyorduk ve Enter'a basıyorduk. Bunda sanırım şöyleydi. Render yapmak istediğiniz bölgenin başına sağ tıklayıp hmm, Mark In koyuyorsunuz. Evet, doğru hatırlamışım. Şuraya da sağ tıklayıp Mark Out diyorum. Şu kısmı render yapmak istiyorum. Sonra Enter, Enter burada çalışmıyor. Denedim. Bu arada bu versiyon benim çok seyrek kullandığım bir versiyon. O yüzden böyle bazı şeyde değişik geliyor. Şurada bir yerde hı, Render effects in to out. Sanırım buydu. Evet. Enter da aynı işi görüyormuş. Orada bir enter işareti gördüm. Bu işaretlediğim bölgeyi renderlıyor. Oraya yeşil yapacak ve biz de film bittiğinde oranın nasıl görüneceğini net göreceğiz ve emin olacağız. Bölgesel render diye tanımlıyorum ben bunu. Üşenmeden de yapmanızı öneririm. Dediğim gibi render bazen saatler sürebilir. En ufak bir hata için bütün render'ı baştan almaya gerek yok. Evet, yeşil oldu. Bakalım gösterecek mi? Evet, gösteriyor. Render çalışır. Biz eski çözünürlüğe geri dönmeyelim, kalsın hadi. Ee, sonra da sağ tıklayıp silebiliyor muyuz? Evet. Clear in and out deyip onları temizliyor. Peki, devam. Unlink link gruplandırma. Birbirine yapışık gelmiş ses ve görüntü varsa birlikte yukarıdan beraber aldıysanız sağ tıklayıp unlink dediğinizde onlar artık bambaşkadır. Farklı farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Tekrar birleştirmek istediğinizde onları bu hale getirip Shift ile basılı tutup ikisini de seçip sağ tık link dediğinizde tekrar linklemiş olursunuz. Unlink yaptıktan sonra tekrar daha önce orijinalinde birbirine bağlı olan ses ve görüntüyü linklemek isterken şöyle bir hata yapıp yine de Shift ile ikisini de seçip sağ tıkla link yapmaya çalıştığında sana şöyle bir uyarı verir. Bu demektir ki bu görüntü orijinalinde birbirine ait, sen bunları ayırmışsın, tekrar linklemek istiyorsun ama bir saniye altı kare hata yaptın, linkleme hatası yaptın, senkron kayması var orijinaline göre diye bir uyarı veriyor. Bu da aklınızda olsun. Ama orijinaline uygun şekilde şöyle linklerseniz sorun yaşamazsınız. Devam edelim. Gruplama, belli bir bölgedeki e, kurgunuz bittiğinde, bu arada bir kanal olmak zorunda değil. Bir kanal, üç kanal, üst üste beş, ben ne olduğu önemli değil yani. Herhangi bir bölgedeki ses ve görüntüleri seçili hale getirip sağ tıklayıp grup dediğinizde onların hepsi artık beraber hareket eder. Hatta onları seçip kontrol C ile alıp başka bir yere kontrol V ile yapıştırabilirsiniz de tek bir nesneymiş gibi davranır. Kırmızı parantez bu durumda nasıl çalışır bilmiyorum. Evet, hepsini işleyen bir şey yapıyor. Sadece sonundan kesmiyor yani.
Ungroup yapalım. İsteneni çevirelim. Belli bir bölgeyi taşırken falan hata yapmamak için kullanışlı olabilir. Hızlandırma, yavaşlatma, reverse ayarları. Herhangi bir videoyu üzerine tıklayıp ses ve görüntü beraber ayırmıyorum şu anda belli olsun diye. Üzerine sağ tıklayıp Speed and Duration dediğinizde şuradan yüzde iki yüz derseniz mantık olarak tabii ki iki kat hızlanır. Şu efektleri sileyim ben bunda. Biraz beni zorlayacak. Her efekte zorlayacak çünkü çok efekt verdim ya. Bu hızlandırma. Şöyle açayım. Yavaşlatmak için de yüzdeyi düşürürseniz de yavaşlayacaktır. yüzde yüz orijinal haline getirir. Bu arada yüzde yerine şuradan duration da verebilirsiniz. Yani üç saniyelik bir görüntünüz var mesela. yedi saniye sürsün istiyorsunuz. Yüzde kaç yavaşlayacaksa yavaşlasın, önemli değil. Buradan duration girebilirsiniz. Bu görüntü üç saniye orijinal ama yedi saniye sürsün istiyorsan buradan girebilirsin. Şimdi onu orijinal haline getirelim. Reverse speed'i konuşalım. Reverse speed üzerine sağ tıklayıp Speed and Duration'dan <clears throat> Reverse speed'i işaretlersen görüntü, bunda ses de tabii ki yapışık olduğu için sondan başa oynar. Geri geri oynar yani. <coughs> Zorlanacak biraz büyük ihtimalle. Zor bir efekt. Evet. Yine bölgesel renderla falan düzeltebilirsiniz. Reverse speed. Geri doğru oynatma. Yazı ekleme, logo ekleme, kayan yazı yapma. Onu da gösterelim. Yazınız nereye gelecekse imlecinizi oraya götürüp proje penceresinde aşağıda sekans eklediğimiz new item'da title diye bir yer var. Onu seçin. Yazınıza dosya ismi verin. Dosya ismi. Kütüphanede görüneceği isim sadece. Yazı bir. Yazı geldikten sonra şuradan yazınızı yazın. Bir tane, iki tane. Oka tıklayıp şu T'den başka bir yerde ikinci bir yazı yazabilirsiniz. Yazıyı yazdıktan sonra şu hazır fontlardan birini kullanabilirsiniz. Hazır fontların üzerine ayrıca buradan da yeni ayarlar giyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Burada çok fazla örnek var. Şöyle bir yazı diyelim. Hatta yazımız üzerine sağ tıklayalım. Position'dan yatayda ortalayalım. Bir de dikeyde ortalayalım.
Kapatalım. Kapattıktan sonra yazınızı alıp şuraya koyuyorum. Ve böylece artık burada bir yazı var. Sanırım beş saniyelik falan bir yazı veriyor size. Üzerine sağ tıklayıp duration'dan ya da kırmızı parantezden süresini değiştirebilirsiniz. İkinci kanala koyuyorum çünkü farklı bir görüntü. Transparan geldiği için de alt tarafı gösterir. Tekrar yazı ile ilgili ayar yapmak için üzerine çift tıklarsınız timeline'dayken. Ne yapalım? İmaj ekleyebilirsiniz, logo ekleyebilirsiniz. Herhangi bir logo eklemek için üzerine sağ tıklayıp grafik dediğinizde, insert grafik dediğinizde herhangi bir JPEG ya da görsel dosyasını hard diskten buraya alabilirsiniz. Ya da şuradan hazır şekiller, şöyle bir bant yapalım mesela, şöyle bir şekil çizebilirsiniz. Şekili çizdikten sonra da seçili hale getirip yine sağ taraftan şekille ilgili ayarlarınızı yapabilirsiniz. Şöyle bir şey yapalım. Yazıyı seçelim. Yazıyı siyaha çevirelim. Şöyle. Sonra da yazıyı bu bandın üzerine alalım. Band ekledik. Yazıyı siyah yaptık. Üzerine almaya çalışıyorum. Layer mantığı en son gelen üste çıkar. Layer'ları sıralamak gerekir. Yazıyı öne çıkarmak için ya da herhangi bir layer'ın sırasını değiştirmek için üzerine sağ tıklıyoruz. Arrange diyoruz. Bring to front en üste çıkartır layer'ı. Bring forward bir layer üste çıkartır. Send to back en arkaya gönderir. Send backward bir layer arkaya gönderir. Giriş yazısını en üste çıkarmak istiyorum. Bring to front diyorum ve yazı üste geliyor. Sonra da yine işleminizi yapıp kapatıp başka bir şey yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Kayan yazı yapalım şuraya. Bu başka bir şey olsun. Sağ tık. Hmm, yanlış yaptım. Ee, title kayan yazı bir. Dosya ismi bu. Şurada görünce isim. Okey. Kayan yazı ayarını şuradan değiştiriyoruz. Şu bakın. Roll Crawl Options. Tıklayalım. Still demek sabit yazı demek. Demin yazdığımız oydu. Bu crawl, crawl nasıl okunuyor bilmiyorum. Soldan sağa, sağdan sola alt yazı kayıyor. Aşağıdan şöyle ya da şöyle alt yazı kayıyor. Mantığı yukarıdan aşağı kayan yazıyla aynı. Roll yukarıdan aşağı kayan yazı demek. Okey demek. Şimdi burada bazı şeyleri ben biraz ezbere yapıyorum. Daha mantıklı yolları da daha kısa yolları olabilir. Tıklıyorum ve yazımı yazıyorum. Diyelim şöyle bir kayan yazı yazdım. Bitti. Kısa. Hadi biraz daha olsun. Şöyle bir kalan kayan yazı.
Çalışıyor mu? Çalışıyor. Yine yazınızla ilgili işte position'lar, fontlar. Bu arada yazının içinde ortalamayı da göstereyim. Şuradan ortalıyorum. Yazının fontu falan buradan da değiştiriliyor. Burada da değiştirilebiliyor. Yazı hazır. Kapattım. beş saniyelik bir kayan yazı yaptı bana. Koyuyorum şuraya. Şimdi hatalı bir kayan yazı yaptım bilerek. Yine süresini kırmızı parantezle çekip uzatarak falan düzeltebilirsiniz. İlk önce hataya bakalım. Bakın. Birden geldi. Birden gitti. Çift tıkla aç düzelt. Bunun benim bildiğim düzeltmesi şu. Kayan yazılarınız birden gelip gitmesin diye bir kare, bir kadraj, bir ekran boşluk en başta bırakıyorsunuz. Bir ekran boşlukta en sonda bırakıyorsunuz. Şöyle. Böylece birden gelip gitmiyor. Çalıştı mı? Çalıştı. Yavaşlasın istiyorum. Süresini uzatacağım. Tut kırmızı parantezde süresini uzat. O zaman yavaşlar. Çalışmasına bir daha bakalım. Giriş çalıştı. Çıkış çalıştı. Bu kadar. Başka bir şey var mı? Evet. Dördüncü haftanın konuları bu kadar.